Selam arkadaşlar. Neden çeviride olduğumuzu merak ediyor olabilirsiniz.
Evet.
Ee, Brain, Brain Rot, Brain Rot akımını biliyorsunuzdur.
Ben söyleyeyim onu da.
Ondan ondan bazı karakterlerin isimlerini yazacağız ve ne anlama geldiklerini bakacağız. Ee, bir bir İngilizce olarak Tralalero Tralala'ya bakalım.
Ben şimdi... Evet arkadaşlar, çok merak ettik bunu.
Ee,
Acaba... Tralalelo tralala lo t t
lo, e,
t Allah la. Evet arkadaşlar, Türkçesi neymiş acaba?
e, Türkçesi Malgaşça.
Malgaşça mı?
Malgaşça mı?
Malgaşça mı? On.
Ha, bir dakika. Şu dil
Bir şunu dinlesene.
dilden çeviri. Şu dilden.
Şunu bir dinlesene.
Tralelo tralala.
Doğru.
Tralala.
Tralelo tralala.
Bir dakika.
Tralelo tralala.
Bir de bir de İtalyana bakalım bakalım.
İtalyan mı?
Çünkü İtalyan Brainrot diye geçiyor.
İtalya.
İ-
Seslendirsene.
İtal İtalyanca.
Ya.
İtalyanca Tralalero Tralala. Hadi.
Söylesene.
Hayır, yaz, yazmak istiyorum. Tra le tralele elo
La. Tra. Tralelo tralala. Tralele tralele tralala tralalelo tralele tralele tralele
t Tralelelo tralala.
tralele tralala. Ben iki L söylüyorum, sen bir L söylüyorsun.
T la la. Hayır, tralelelo tralala. Öyle deniyor.
Tralalelo tralala.
Malgaşça.
Almila, sen şu sayfalarını yaptın mı, görev sayfalarını?
Bir dakika.
Malgaşça ne demek?
Ha?
Kurnaz kurnaz.
Kurnaz kurnaz.
Demek ki malgaz malgazca kurnaz kurnaz demekmiş.
<clears throat> Tralalelo tralala kurnaz kurnaz.
<laughs> Tralalero tralala çok kurnazmış herhalde. Ne yaptın lan Tralalero?
<laughs> Ay.
Ee,
Bence balerina cappuccino yazdığımızda şey çıkacak. Balerin e, balerin cappuccino.
böyle e, normal Türkçe yapalım bir de.
<laughs>
Ay, Türkçe diyorum ya.
İngilizce.
İngilizce bunların yerini değiştirelim. Bir balerina. Çünkü balerina cappuccino Türk e, İngilizce bir şey.
Cappuccino. Ballerina cappuccino.
Bal
Baba.
Bale
Tralalero tralala küfür değilmiş.
vi
Kurnaz kurnaz demekmiş. Yani mini baby.
vin Ballerina cappuccina, cappuccino, assassino, assassini, cappuccini.
Bale
Ballerina.
Ası.
Bir dakika. Ballerina.
Cappuccino.
Aa, ballerina.
Ballerina.
Cappuccino.
Ballerina cappuccino. Ballerina Timi. Kapu. Kapu.
Aa, İtalyanca'ya çevirebiliyoruz. Kap.
Kap. Kapı. Ç, kapı.
Kapu.
Kapu. Ballerina cappuccino. Zulu Zulu.
Bir dakika.
Zulu. Zulu Zulu. Zulu.
Cappuccino.
Çina, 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 Çina.
China.
Ballerina cappuccino.
Ne? Ballerina cappuccino. Corsicaca. Ne demekmiş? Corsica. Ballerin capuccino.
Bir dinlesene bunu.
Balerin Capuchin.
Ballerin cappuccino.
Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccino.
Bir dakika.
Tralala, tralala.
Bir dakika. Ballerina.
Ballerina cappuccino.
Ballerina
Türkçe.
Ballerina Cappuccino.
cappuccino.
Ne?
Bu ne? Neyse. Şimdi Bombardiro Crocodilo'ya bakalım.
Bombardino crocodilo.
Ee, ay. Bir dakika. Şunu ben bir İngilizceye çevireyim.
Bombardino crocodilo.
Ya İtalyanca çıkmıştı ya. Yeniden bir yeniden bir şey.
Evet.
Ballerina cappuccino yazalım mı?
Bale. Evet.
Ballerina
Bale. Ama capucci.
Vina na
Ballerina.
cappuccino.
Balle. Balle. İki tane.
Balerin. Hayır, balerin oluyor. Balerin.
Bal, bale, bale, ba, ba, ba.
Aa,
Ya.
kapu.
Cappuccino.
Bir dakika, şuraya bir L daha ekleyeceğim.
Balerina.
İtalyanca var var.
İtalyanca. Oh, oh.
Bakalım bakalım. Ballerina cap
Kapu. Cappuccino. İki tane P, iki tane C olacak.
na kapu
İki P, iki P.
balerin
Balerin şapkası.
ne alaka? Ballerina ka pu ci
İki tane bal ka, capuchin da danşı.
na cappuccino cappuccino.
Kapuçe, kapuce, kapucena dansçısı. Kapucena dansçısı mı?
İngilizce değiştirelim bakalım. Ballerina cappuccino Corsica bu ne?
<coughs>
Çorba vereyim mi sana Cenk? Mercimek çorbası içer misin?
Aa, merhaba Cenker.
Balerina cappuccino.
Çorba içer misiniz çocuklar?
Evet.
Mercimek çorbası.
Hı hı. Nerede?
Hamile hadi gelin.
Ee, bir dakika.
Ee, balerina
Bir dinlesene şunu.
bakayım.
Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccino Kos öyle bir öyle dilde olmuyor ama ballerina cappuccino demek ki
Ya. İtalyanca.
Ballerina Cappuccina.
Biraz daha sesini aç.
Ballerina Cappuccina.
ballerina cappuccino.
Biz Türk olduğumuz için biraz daha farklı konuşuyoruz.
Ballerina cappuccino.
O şey ballerina cappuccina diyor.
Ay bir dakika.
Ama biz ballerina cappuccino diyoruz.
<gasps> Ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino. Ballerina ba
Ballerina cappuccino.
bale
Bale. Ballerina cappuccino.
bal ba
Bal, bal koskaca nasıl?
bale
Ballı.
bale
Balla, ballu. Balerina.
ballerina dansçı
Balerina dansçı.
ka
Dansçı C. Balerin.
kapu
Balerin.
çina Ballerina cappuccino.
Balerin şapkası. Ömer Mete.
Cappuccino balerin.
Cappuccino balerin.
Bu demektir ki ah Cenker dikkat et, su dökülecek.
Ay. Ne? Cappuccino balerin mi?
Bal cappuccino
Oğlum koy şuraya masaya koy.
Baba
balerin.
Kapat ağzını kapat.
balerina Baba balerina cappuccino ya.
Doğru doğru diyor.
Türkçe'de Cappuccino balerinmiş.
Neyse. E,
Kızım onun bir Türkçesi yok ya.
Ömer Mete. Ömer Mete.
Öyle ya da İngilizce bir şey değilmiş gibi durmuyor yani o.
bak ne?
İtalyanca balerina cappuccino.
Balerin işte, balerin, dansçı.
Hayır, balerin.
Ne bu? Nereden duydunuz bu ismi?
Ben.
Bir akım var da.
O yayılıyor.
Aa çok güzel.
İtalyanlardan gelmiş.
Evet.
Hayır,
Bir grup
Neyse.
siz nereden duydunuz bu ifadeyi?
var. Ben e, şey Tatya'nın kızı Lina'dan duydum.
Neymiş o?
Okulda yayılıyor. Bizim okulda.
Bom.
Şey bir İtalyanca grup var, tamam mı? Böyle tralalero tralala, tum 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 sahur, ballerina cappuccino, cappuccino assassino, chimpanzini bananini.
Bom.
Öyle isimlerle karakterleri var onlar.
Nerede var bu karakterler?
Ee, hayır Roblox'ta yok.
Roblox'ta falan mı?
İnternette.
İnternette var.
Ee, İtalyanca. İtalyanca Bombombini Gusini.
Bombomini kuzenime.
Evet, Bombombini Gusini. Bombombini Gusini.
Sence ne çıkacak? Kuzeni be. Bini kuzini.
Bombombini Gu Guzini Guzini.
Ha.
Bunlar senin mi? Ömer Mete, bunlar senin değil değil mi?
Guzini.
Yok değil.
Gu, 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 guzini.
Gel. Gel.
Gu Guzini.
Giyecek misin?
Guzini.
Bombombini
Guzeni.
Şişman oğlum.
Bombombini Guzini.
Bonbon beni kuzeni.
Teyzene söyle, tamam mı?
<laughs>
Anlamadım.
Uzat ayağını.
Bombombini
Ömer Mete düşünüyorsun değil mi? YouTube kanalı ismini.
Guzini. Hayır. Bombombini Guzini.
Cenker, YouTube kanalımın ismi ne olsun?
Ne? Bombombini Guzini. Bu arada şey arkadaşlar şöyle bir bilgi buldum. Ee, bir şeyce yani kırn K ile başlayan bir dilde ne bir bakayım ya.
Ne olsun?
Hemen söyleyeceğim size.
Dur bir telefona bak.
Ee, Korsica'da Bombombini Guzini iyi, Bombombini iyi demekmiş.
Kotica mı? Bombombini. Bombombini. Ne?
Hmm.
Şu anda kanal oluşturamıyorum. Ad. Almila. Almila bak şimdi. Ee, adı neydi?
Bombombini Guzini mi?
Baba.
Mutfaklar.
Ha, evet.
Aa! Bombombini Guzini ne demekmiş söyleyeyim mi şeyce?
Ne demekmiş?
Ee, e, şey evet.
Türkçe mi? Mutfaklar.
Hayır, Bombombini Gusini değil. İyi iyi mutfak anlamına geliyormuş Türkçe.
Bomba bir kuzin iyi mutfak anlamına mı geliyor mu?
Evet, şeyce, Korsica da bu arada arkadaşlar yanlış buluyor olabiliriz. Lütfen kızmayın. Korsici dik.
Ömer Mete ben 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 çorap
Korsica. Aa, çok güzel.
yapma, kopacak o.
Neyse devam edelim. Ee, şimdi Bombombini Gusini'ye bak.
Şimdi
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bu kadar karaktere baktık.
evet.
Aa, bir dakika. Tipi Topi'ye bakacağım. Tipi Topi. Topu tipi.
Şimdi ben de arkadaşlar YouTube'daki kanalların şeyine bakıyorum.
İtalyanca. Tipi Tipi.
Kabu.
T T T.
Kabu. Kabu.
Ne?
Sana diyorum.
Ne yapayım? Ya.
Senin kanalını buldum, abone olacağım.
Yapma. Tamam.
Düşecek var.
Sen düşünme ama.
Bu arada arkadaşlar eğer katılmak istiyorsa ne yapacaklarını söyler misin?
T. T. Arkadaşlar abone olup like atın.
Evet.
T V
Şimdi bakıyorum.
T V P
Sen de çamur. Hemen Ömer Kabu'nun kanalına gidiyorum.
Ben bu ben buraya yaklaş.
Kabu.
P
Ömer ay Kabu.
Ben
Ne?
Bak.
ben kocaman bir Evet.
Hoppa. Tipi Tipi
Tamam, artık geçebilirim.
Larla'nın Dünya Sigortası.
Ne?
Larla diye bir şey uydurmuştun ya.
Baba artık Larla ismini unutalım, tamam mı?
Niye?
Niye?
Çünkü çok saçma bir isim. Roblox'ta en saçma isim benimkiydi.
Niye? Bence güzel ya.
Bence acayip saçma.
T P
Zaman taraf.
Milo'nun <laughs> dünyası.
Baba sakın, ay o neydi?
Neydi?
Az önce elimde bir şey vardı.
Hadi ya bakayım.
Ya ben kö köpek balığı şeyiyle ilgili bir şey istiyorum. O Ömer Mete.
Şurada bak.
A tipi topi ne demek söyleyeyim mi?
E, e, e.
Tipi topi İtalyanca tipi topi e, ne demek söyleyeyim mi? Çok fazla gezi demek.
Ömer Mete.
Tipi e, ne olmuş?
Hmm. E, hepsi var burada.
K-pop bebeğim.
Beğenme.
Tüp topi topu tipa bomba.
Oo, beğene bak.
Ya keşke benim de. İndirelim.
Hayır.
Ne yapayım?
Baba ya. Öf.
Ne ö? Ne olmuş? Ne olmuş?
E, buradan nasıl çıkacağım ya? Ha evet.
Trala trala.
Talala talala. Bokle bokle.
<coughs>
Ne?
Seni yaramaz koca adam.
Baboş.
Sen yaramazsın. Ve senin
Baboş.
Aa, yapma.
yavru.
Baba.
Hı.
Ben şey istiyorum.
Güneşimin taşını ısıramazsın.
Ee, ka- şeyle ilgili.
Isırırım.
Ee, şeyle ilgili olacak. Ee, şeyle. Ee, neydi? Ee, Ömer mesela sen söyle.
Ne?
Şey, köpek balığıyla ilgili istiyorum. Dokunma, dokunma, dokunma.
Yapma.